İyice anladın mı beni? Ben ne dersem o olacak. Yani yoksa senin işin çok zor olur ha. Ha sen diyorsan ki ben taksitle falan uğraşamam. Yani söyle bileyim yani ben anlayışlı kadınımdır. Ha o zaman giderim kocana. Toplu olarak hak ettiğim parayı alırım. Olur biter.
Hak ettiğim paramı. Ne yaptın ki sen?
Aa, nankörlük etme ama. E ben daha ne yapayım ayol? Kızına baktım. Ha, senin gibi bir caninin elinden de kurtardım. Yani diyorum ki ben çiftliğe gitsem, her şeyi anlatsam. Yani kocan seni boşayacak, senin bütün foyaların ortaya çıkacak. Ya boş yere ortalık karışacak ha. Ay, ne gerek var ki böyle şeylere ha?
Tamam. Ne istiyorsun?
Ha şöyle, bak ne güzel anlaştık. İkinci taksitin zamanı gelince ben sana haber vereceğim.
Sen beni hep böyle tehdit mi edeceksin yani?
Eh, orasını artık benim paşa gönlüm bilir. Neyse. Ben kaçtım. Sen kendine iyi bak olur mu? Hadi görüşürüz.
O kadar kolay değil Nurten Hanım. O kadar kolay değil. Elbet gideceksin o veledin yanına. O kızın yerini bulayım. Anya'yı koyayım göstereceğim ben sana. Allah kahretsin. Gördü mü acaba beni?
Allah kahretsin. Bu sefer elimden kurtuldum. Ama sadece bu sefer.
Muhsin amca, Nurten teyzeyle kavga ettiğiniz için mi böyle üzgünsün?
Ah Ayşegül'üm be. Biz onunla oldu olası böyleyiz zaten. Ne zaman bir şey yapsam, bir şey söylesem hep kızıyor, bağırıyor. Sen de duydun. Onun için hep yarım Muhsin'im ben.
Üzülme, sen çok iyi birisin.
Aman. İstediği kadar bağırsın çağırsın, istediğini söylesin. Benim içim rahat. En azından sokaktaki çocukların karınlarına sıcak bir şeyler girmiş olacak. Aç yatmayacaklar en azından artık.
Hı hı.